Bu sıcak yaz gününde kendini geliştirmeye çalışan kardeşlerim merhaba. Bu videoda SketchUp'ta yüzeyleri kapatırken oluşan hataları nasıl gideriyoruz hızlı bir şekilde onu görüyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunun için güzel bir eklentiye ihtiyacımız var. Bu eklentinin adı Edge Tools. Bu Edge Tools'u da yüklerken nereden buluyoruz ondan bahsedelim. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Açtığımızda Google'da arattığımızda zaten sketchucation.com'da çıkıyor Edge Tools diye. Bunu indirmek için önce kayıt olmanız gerekiyor. Giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra download butonu ortaya çıkıyor. Giriş yapmadan indiremiyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bunu buradan indiriyoruz. Sonra bir de bu eklentinin çalışması için aynı yerde TT_LIB2. Bunu da internette arattığınızda direkt çıkıyor. Yine kayıt olduktan sonra ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bunu da indiriyorsunuz. Çünkü yükleme yaparken şöyle yükleyeceğiz. Windows diyeceğiz. Extension Manager diyeceğiz. Extension Manager dedikten sonra Install Extension diyeceğiz. Bunu dedikten sonra arkadaşlar ilk önce TT_LIB2'yi yüklüyorsunuz. Ondan sonra Edge Tools'u yüklüyorsunuz. Yoksa menü hiçbir şekilde açılmıyor. Edge Tools'la çalışmıyor. Çünkü Edge Tools bir tane library'e ihtiyaç duyuyor. Yani TomTom Reis bunu yaparken böyle oluşturmuş. İlk önce bir eklenti kuruyorsunuz. O eklentinin üzerine başka bir eklentiyi kurmanıza izin veriyor. Aynı işte Joint Push Pull falan kullanıyorduk ya. Onlar da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. İlk önce TT_LIB2'yi kuracaksınız. Ondan sonra Edge Tools'u kuracaksınız. TomTom Reis bunu böyle ayarlamış. Şimdi bunu kurduktan sonra bu ne işe yarıyor? Birkaç tane butonu var. Ben bunların hepsini göstermeye çalışacağım. Bizim yüzeyimiz kapanmadığında içerisinde ya bir boşluk vardır ya da bir tane çizgi bu yüzeyin içerisine girmiştir. Şimdi ben oluşturduğum için nerede boşluklar var bunu biliyorum. Bir tane burada boşluğumuz var. İşte bir tane şurada boşluğumuz var. Ötekine göre bir tık daha küçük. Bir tane şu araya bir yere koymuşum. Şurada daha küçük bir boşluğumuz var. Gözle görünmeyecek. Bir de şurada bir tane içeriye doğru çıkıntımız var. Bunu içeriye doğru yapamamışım galiba. Yani şu an içeriye doğru yaptım. Bir tane de yine yüzeyi kapalı ama içerisinde çizgiler oluşan bir tane yüzeyimiz var. Şimdi bu Edge Tools ne işe yarıyor? Önce başlayacağız. Edge Tools'ta başlarken hemen objemizi seçiyoruz. Seçtikten sonra araştıra basıyoruz. Seçmemize de gerek yok. Zaten hepsini buluyor da. Böyle buluyor. Bulduktan sonra bakın yakınlaşıyorum buraya. Tamam mı? Burada bir tane boşluğum varmış. Diyor ki kapat diyor burayı. Üstüne tıkladığım an kapatacağım. Bastım, tıkladım, kapattırdım. Bunu kapattırdım. Sonra geldim şurada Şu var. Buna da tıkladım. Kapanmıyor. Allah Allah diyorum. Nasıl, neden kapanmıyor acaba? Tekrar buraya gidiyorum. Şu daha büyük bir açıklık. Bu da kapatmıyor. Bunu kalem aracını alıp kapatabilirsiniz bu şekilde. Ama hiç gerek yok. Şurada bir tane ayarı var. Bu ayarda mesela ben buraya bir 5 santim bırakmıştım. Tamam mı? Ben buna tıkladığımda yani ne kadar tolerans göstereceğini ayarlayabiliyorum. 5,2 dediğim anda hepsini kapattım. Bak buradaki çıkıntıyı da kaldırdım. Eğer ben bu toleransı 5,2'ye göre ayarlamış olsaydım tek tek hepsinin üstüne tıklayarak da yapabilirdim. Ya da direkt buna tıklayıp ayarlamayı yapıp OK'ye bastığımda hiç uğraşmama gerek yok. Zaten kendisi direkt otomatik bir şekilde kapatıyor. Bir diğer şeyimiz de ne? Yine buradan geliyorum. Objeyi seçiyorum. Şu ikisini anlatmıştık. Şimdi şuna tıkladığım zaman yüzeyin üstündeki o çizgilerin hepsini kaldırıyor. Bu yüzeyimde geliyorum, daha sonrasında Resurface yapıyorum, bitiriyorum. Yani herhangi bir yüzeyimde saçma sapan kırık gıcık bir çizgi kalmamış oluyor. Bu ne işe yarıyor dersek de bu da sizin offsetlemenizi sağlıyor. Atıyorum ben 500 offsetledim. Bölü 15 yaptım. Yani bu çizgiyi biz taşımak istediğimizde ne yapıyorduk? Move komutuna geliyorduk. Daha doğrusu önce çizgiyi seçiyorduk. Move komutuna basıyorduk. Tıklıyorduk, götürüyorduk. 500 yapıyorduk. Bölü 15 yapıyorduk. Böyle oluşuyordu. Ama şimdi ne yapıyoruz? Buradan geliyoruz. Şu çizgiye tıkladık ya. 500 atıyoruz. Ondan sonra bölü 15 yapıyoruz. Ya da geliyorum 30 atıyorum çarpı 10 diyorum. Gördünüz mü? Çizgilerimi yani hizalamalarımı yapmış oldum. Bir de şu var arkadaşlar. Bu da eğrisel yüzeyleri daha böyle köşeli bir hale getiriyor ama çok fazla kullandığım bir şey değil. Daha SketchUp'ta yani köşeli şeyler oval yapmak zor. Bunlar da atıyorum farklı Z ya da Y ekseninde farklı yükseltide olan şeyleri X'e göre, Y'ye göre ya da Z'ye göre düzleyebiliyorsunuz. Ama bunları çok fazla kullanmadığım için anlatmayacağım. En çok burada kullandığımız şey yüzeyleri kapatırken ortaya çıkan sıkıntıları gidermekte kullandığımız şu iki araç. Daha çok bunları kullanıyoruz. Bir de yüzeyde varsa kırık gıcık çizgileri, bizim buralarda böyle derler. Kırık gıcık çizgileri kaldırmak için kullandığımız bir eklentimiz var. Bir tane de bölebiliyoruz. Yani yüzeyleri belli bir şeylere bölebiliyoruz. Hani çizgilerle uğraşmak istemiyorsanız diye bölebildiğimiz bir tane aracı var. Hangisini kullanmak isterseniz kullanırsınız. Hepsini anlattım zaten. Bundan sonra yüzeyleri kapatırken herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın.